İnternetten bir şeyi almak için izinsiz olarak satış sistemlerine giriş yapma.
İnternet kullanımına başladığında büyüklerine mutlaka haber ver.
Hangi sitelerde dolaştın, nereleri öğrendin, kimlerle konuştun, annene babana anlat.
İnternet üzerinden gelen mesajlara asla cevap verme.
İnternette otomatik gelen reklam iletilerine giriş yapma.
Senin ve hiç kimsenin resmini asla internetten gönderme.
İnternete girmeden önce mutlaka büyüklerinden izin al.
Sosyal medyada bilmediğiniz kişileri takip etme.
İnternette isim, adres, fotoğraf, şifre gibi kişisel bilgilerini asla paylaşma.
Tanımadığın insanlardan gelen mesajları asla açma.
Bilgisayarı faydalı şeyler için kullan.
Yaş sınırı olan sitelere girme. İnternete girersen ailenin haberi olsun.